Evet arkadaşlar, şimdi Boğa burcuna başladık. Ee, Boğa burcunun Ocak ayının iki bin yirmi bir iş hayatına bir bakacağız arkadaşlar. Evet, gene altı tane kağıt çekiyoruz. Bakalım ne çıkıyor Boğa burcu için bakıyoruz arkadaşlar. Boğa burcunun çok enerjik olduğunu e, Ocak ayında iki bin bir iki bin yirmi bir e, yılının Ocak ayında çok e, çalışkan olduğunu, enerjik olduğunu gösteriyor. Ev veya mekan değişikliği yapacağını gözük gösteriyor. Çok e, gerçekten seven, fedakar bir insan olduğunu da söylüyor Boğa burcu için. Boğa burcu etrafı tarafından biraz kıskanılıyor, biraz nazara uğruyor kendisi. Boğa burcunda biraz üzerinde negatif nazarlar var, yok değil. Kıskanılıyor, iş yerinden olabilir, çevresinden olabilir. Boğa burcunun bir e, akrabalarıyla bir kavuşması, bir birleşmesi var. Maddi anlamda bir e, güzel bir yer açma durumu olabilir. Veyahut da e, parasını değerlendirebilir. Bir kutlama yaşayacak. Boğa burcu aslında şanslı. Çünkü kutlama kağıdı geldi. Kendisini şanslı görüyorum Boğa burcunu iş hayatında. Evet, dediğim gibi başka bir yere gidebilir, başka bir dükkan açabilir, başka bir işe girebilir. Bir değişiklik var Boğa burcunda. O fazla değişikliği sevmiyor ama e, kaderinde böyle bir e, kağıt çıktı. Değişiklik yapacak Boğa burcu. Dediğim gibi tekrar tekrar görüyorsunuz. Hep hep böyle bir yerlere gitme, bir yer değiştirme veyahut da şehir değiştirme, özellikle deniz olan bir yere gitme, bir yeni başlangıç, iş hayatıyla alakalı böyle çıktı. Evet, Boğa burcunda bir değişiklikler gösteriyor arkadaşlar. Şimdi Boğa burcunun aşk hayatına bakalım. Boğa burcuna aşk hayatına altı tane çekiyoruz. Değişik yerlerden de çekiyoruz. Hep bir yerden çekmiyoruz. Evet. Şimdi aşk hayatı için ne çıkacak Boğa burcu için? Aşk hayatında kendisi aldatıldığını görüyorum. Ya da birisi onu bırakmış olaraktan gözüküyor. Boğa burcu aşkı, sevgiyi seven bir burç. Bir ihanete uğradığını görüyorum. O ihaneti hiç unutmadığını, ondan lafla ya da sözle bir türlü bir intikam alacağını görüyorum. Geçmişteki sevgiliden bir lafıyla, sözüyle bir intikam alacak aşk hayatında. İlk önce bir geçmişi çıktı.
Ve aşk hayatıyla alakalı kendisinin gerçekten parayı tuttuğunda, parasını iyi değerlendirdiğinde imparator olabileceğini gösteren kağıdı da çıktı arkadaşım. Çok çalışkan kendisi, sabırlı, e, gerçekten sabırlı ve çalışkan bir insan kendisi. Aşk hayatında da öyle sabırlı, ruhunda istediği, onun çok iyi bir anne olmasını istediği, iyi bir eş istiyor kendisi. O iyi, e, hassas ve merhametli bir eş istiyor. Hassas ve merhametli bir eşe kavuşacağını da gösteriyor. Yani e, bir mahkeme ile alakalı bir olayı var. Bir mahkeme olayı var. Adli bir işi var. Ee, bilmiyorum, böyle çıktı. Belki de eşten ayrıldı. Ee, böyle görüyorum. Ya da bir mahkeme kağıdı çıktı arkadaşlar Boğa burcu için. Rahatlık, sağlık, maddi, manevi bir şeylerin bitişini, tekrardan yeniden bir şeylerin başlayışını gösteren kağıtlar çıktı. Hep Boğa burcu için. İş hayatında da öyle çıktı. Aşk hayatında da öyle çıktı. Sağlığına bakıyoruz. Evet, sağlığına bakıyoruz arkadaşlar. Sağlığı için e, biraz e, kendine dikkat etmesi gerektiğini, temkinli olması gerektiğini söylüyor. Şimdi sağlık için çektik ama aşk kağıdı çıktı. Yani demek ki istediği bütün bu yıpranmalardan sonra gerçekten gönlündeki aşkını bulacak. Onun enerjisi sağlığa, sağlığına vuruyor. E, kafaya takıyor. Niye ben gönlüme göre bir insan bulamadım bir türlü diyor. Kafaya taktığı için e, unutkanlık olabilir, dalgınlık olabilir, bir şeyleri çok kafaya takıyor. O istediği aşkını Ocak ayında veyahut da iki bin yirmi bir yılında bulma ihtimali çok yüksek. Varsa da aşkı devam edecek, güllük gülistanlık gidecek olarak gösteriyor kağıt. Bak dedim size, hayatı ilk önce kötü çıktı ama hayatı artık günlük güneşlik olacağını, hayatına güneş vuracağını gösteriyor. Kendini şanssız sanıyor ama Boğa burcu aslında çok şanslı olduğunu gösteren kağıdı da çıktı. Yemeği, içmeyi, gezmeyi, eğlenmeyi seven bir burç. Güzelliği, güzel şeyleri seviyor kendisi ve güzellikler içerisinde bir hayat yaşayacak ama parasını tutmasını istiyor kağıt. Bir yerden alıp bir yere vermesin diyor. Ve şimdi de Fadime anamızın kağıdının, uyarı kağıdımız daha doğrusu da işte e, Fadime anamızın el baskısıyla olduğu için bakalım şansına, duygularına güven diyor. Hislerin çok yüksek senin diyor. Duygularına güven. Yani sen ne hissediyorsan oluyormuş. Böyle söylüyor.
Ve şimdi e, iki bin yirmi bir genel olaraktan sana şöyle bir dört tane kağıt çekeceğim. Haksızlık olmasın öteki burçlara yaptığımız gibi. bir, iki, üç, dört. Genel olarak sana ne çıkıyor bakalım. iki bin yirmi bir. Evet, gerçekten sen güzellikler yaşayacaksın. Güzel gelişmeler yaşayacaksın. Bir kutlaman var. Bu yıl iki bin yirmi birde yüzün güleceğini söyleyen bir kağıdın çıktı. Boğa burcu. Ve sen genelde kaderini yaşamışsın. Bugüne kadar çektiğin çilelerde hep kaderinden olduğunu, bundan sonraki güzelliklerinde kader senin karşına çıkartacağını gösteriyor Boğa burcu. Sen zaten çalışkansın, sabırlısın, e, mücadelecisin. E, bundan dolayı bunların toplamındaki bunların karmasıyla sabır, mücadelenin karmasından dolayı güzelliği sevdiğin için hayatına güzellikleri seçeceksin. Sen tembel bir burç değilsin. Geçmişi artık unutmanı istiyor. Artık sana güzellikler geleceğini söylüyor. Ne olur şu geçmişi unut diyor. Tamam, üç kişiden darbe yemiş olabilirsin. üç tane sevgiliden darbe yemiş olabilirsin. Artık neyse şu geçmişi unut. Kendini depresyona sokma. Senin hayatında çok güzellikler olacağını söyledi. Ee, enerjini güzelliğe doğru itmeni istedi. Ee, kağıtlarımız böyle söyledi. Evet, iyileri kabul ediyorsunuz, kötüleri evrene atıyorsunuz Boğa burcu. Umarım inşallah her şey gönlünüzce olur diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.